Selam arkadaşlar, ben Alper. Call of Duty Mobile cephe hattı oynuyorum. İyi seyirler. Takıldım, duraksadım bir. <clears throat> Başla bakayım. Oo, Çiliman haritası. Ver. Ver coşkuyu. Dur şu coşkuyu ver bana bir kere. Yeni coşku. Aa, olmadı. Ben buna bir şey takmamışım ki. Olsun, böyle kullanacağım şimdi. Değiştirebilirdim az önce de değiştirmedim. Ben buna niye bir red dot falan takmamışım ya? Ölün hepiniz. Hiçbiriniz yaşamayın. Hepiniz kaç kişi toplandınız oraya? 3 kişi vardınız orada. Abi bir dakika. Abi şarjör çok geç dolduruyor. Bir dakika abi. Abi ama Allah Allah ya. Sen ayıp ediyorsun. Ama öylesine taradım. Tamamen şeydi yani, öyle taramaktı. Öylesine taramak için taradım. Benim bu ayarları elden geçirmem lazım tekrardan. Oo, bomba attı eleman. Bak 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 nasıl tarıyor bak. Beni görme. Ben yoğum. Bak sniper açmış. Bak bak. Bir de üstüme üstüme koşturuyor. Abi bir dakika abi, şarjörü değiştiriyorum. Biraz uzun değiştiriyor. Biraz bekleyin. Abi diyorum ama abi deyince ateş etmiyordunuz siz ya. Abi deyince ateş etmiyordunuz siz. Niye şimdi ateş ediyorsunuz? Senin gibi silahım ben var ya. Öyle saklandığıma bakmayın arkadaşlar. Ha bu şeymiş. Ne bu? Neyi kuruyorum ben şu anda? Yanlış bir şey kuruyorum. Bir dakika. Çocuklar bir saniye çocuklar. Bir saniye çocuklar. Bir saniye çocuklar. Şuraya kuracağım bunu ben. Tamam mı çocuğum? Tamam mı? Müsaadenizle. Yüksek müsaadenizle. Ben buradayım. Beni arıyorsan. Bıçak mı çektin sen bana? Kaç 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 kaç. Kaçamadım. Bu silah elimdeyken ben niye ağır koşturuyorum? Benim eleman almış mı? Yapmış mı öyle şeyler? Yapmamış. Hadi bakayım. Ne yaptığımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ha bomba direkt benim makinenin üstüne atmışım. Bravo, düşmana yardım. Bak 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 nasıl bomba yağıyor bak. Oo. Sen kimsin? Kimse değilsin ki. Abi öl öl lan, sen niye ölmüyorsun? Ne oldu? Araba patlayınca benim de canım mı gitti? Bir daha bu silahı alırsam 8 olsun. 2 9 olmasın. 27 miyiz? Abi 27 kişi ise O silahı almayacağım bir daha. Bak sakın ha. Şş, sakın benim o. Sakın. Emimin çocuğu. Benim o. Boş. Kaçın ulan. Demir Süleyman geliyor. Sen kim köpeksin lan benim arkadaşımı öldürüyorsun? Sen oraya saklanarak ne yaptığını zannediyorsun? Ha Muhittin. Çekil bakayım oradan. Lan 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 lan. Tamam ısındı. Tamam tamam. Aa, adamda füze var. Kaç kaç. Adamda füze var. Yakar. Affetmez. Abi şunu bomba atın şuna ya. Aman be. Man down. Sen nasıl ölmüyorsun arkadaş? Benim canım gitti ya. Bakın şimdi ne yapacağım. Hadi be. Heh, patladım tamam güzel. Güzel güzel patladım. Warning dedi sonra patladım. Kaç. Aa silah. Lütfen ama ne? Alper ayakta uyuyorsun Alper. Is coming yok. Abi sen. Aa öldüm güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. İyi ki öldüm, iyi ki öldüm. Ben bu anında değiştiririm bu silahı bak. Yok ederim ben bu silahı. Heh şöyle. Abi sen kimsin ya? Abi adam sniper'la içeride dışın dışın hallediyor. Emmimin çocuğu. Emmimin çocukları. Bak nasıl kötü oynadım ya. Abi! Bu da benden. Bombacı silahı. Dur. Geç geç. Geç geç. Demir Süleyman. Sana bir sürprizim var. Maç bitti ya. Ben roketi atana kadar. Mağlubiyet mi? Aman be. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Adam öyle olmaz böyle olur demiş. Beynini duvara sıvamış. Hile miydi bu acaba? Adam Rus. Ben Ruslardan şüpheleniyorum abi. Duman olduk. Duman olduk. Neyse söylemeyeyim. Kargalar kaçmasın. Kargalar göç etmesin ülkemizden.
Defeated. Don't let this happen again.
22 kill. Güzel. Ben iyiyim abi. Onlar kötü. Evet. Savaşçı çülümanlar bombacı çülümanlara karşı.
Evet, güzel harita. Severim ben bu haritayı. Nerede sniper? Bak yukarıda biri çömmüş oraya. Kusura bakma, beynini sıvadım oraya ama yapacak bir şey yok. Eleman kaçıyormuştu. Dur, sniper mı var orada? Öl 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 öl. Öl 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 öl. Abi. Abi salaklık bende. Sen bir şey yap, senin yapacağın bir şey değil yani. Yapacağın bir şey yok. Aptal gibi oynayan benim. Normal yani o da. Abi çülüman var orada. Hadi vursana, vurdun mu o çülüman? Bak. Abi ben de taramaya devam ediyorum ha. Bırakma diye bir şey yok. Orada bir kişi daha vardı. Sniper. Adam beynine mermiyi veremedim ya lan. Orada sniper var bir tane. Ben abi bu ayarları ben nasıl yapacağım ya? Bir değiştirmem lazım benim bu ayarları. Ölmeden önce iki kişi aldım ama ölmedim zaten. Bomba attı bak bak. Bak benimle başa çıkamayınca bomba attı bak. Adam var yukarıda ya. Çilman var yukarıda. Bizdenmiş bu Çilman. Lan kırmızı nesin sen? Aduket. Mermim yok. Sen içeride biri var mı? Bomba atacağım kaç. Heh, burada adam var. Ben de öleceğim, sen de öleceksin. Ama niye ateş etmiyorsun çocuğum? Basıyorum ya. Bu silah ne lan? Alacağın silah tüküreyim senin. Benim, ben korkmayın, ateş etmeyin benim. Heh. Oğlum bu. Oğlum. Bu neci bu adam ya? Bana söyler mi birisi? Şu koşturan adam neci? Şu. Ne bu adam? Ninja mı bu? Sen nesin abi? Burada birim var. Öl gari öl, Allah beynini versin öl. Onların helikopteri mi bu bizim mi? Onların vallahi. Acımaz ki. Acımaz. Acımaz Süleyman kaç, acımaz acımaz. Kaç, ben bir bombardımana tutacağım da nereye tutacağım? Şurayı bombala mesela çocuğum. Ve şunu da bir saniye. Şuraya kuruyormuştu ben. Sonra içeri kaçıyormuştu. Helikopter çok pis tarıyor. Kaç? 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hadi ama.
XS-1 Goliath is coming.
Hadi. Hadi. Hadi gönder.
XS-1 Goliath is landing.
Hadi yeniliyoruz hadi. Lan bin bin yeniliyoruz bin. Silah gitti bizim. Adam helikopteri çekti yukarı, ne yapacaksın?
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Şöyle koşalım. Hadi be. Tepeme indirdiler koskoca Süleyman bombasını. Yenildik, ezildik. Yenildik diyemeyiz, ezildik. Üf. Bak bak bak. Kolundan vurmuş. Beynine vermiş diyecektim mermiyi ama beynine vermemiş. Yani.
Objective parameters failed. We're bringing you home.
Failed, yenildik. Aman be Süleyman. 13 kişi öldürmüşüm. Yani en fazla vuran da benim. Şuna bak. 2, 3, 8, 3. Bir maç daha atak. Evet, devam ediyoruz.
Front line.
Attacking. Yok daha değil. Koşun çocuklar. Süleymanlar ileri. Hedefiniz depo. Abi kötü tarif. Öl öl. Hak ettin Alper, hak etti. Oh canıma değsin. Geber küpek. Geç oğlum sen de şunu. Evet, kendimi fırçaladıktan sonra devam edebiliriz. Kendime fırça attıktan sonra. Geliyor. Geliyor burada. Bir dürbün açma muhabbetini bir ayar çekemedim. Adamın mermileri arkasından koşturttum. Ama Alper yani şarjörü doldurmadan aşağı niye atlıyorsun ki? Abi ben niye cıvıtıyorum böyle sonradan ya? Nerede bu dışın dışın? Bak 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 şerefsiz. Sen zıplama orada. Niye zıplıyorsun ki? Silah ne? Geç.
Yok yok, bu sefer ben kötü oynuyorum arkadaş.
For the lead.
Ne yapıyorsunuz siz? Yani şu adamı iki kişi orada şöyle şu şekilde vuramadınız mı? Aynı benim şunu vuramadığım gibi. Bak kayarak geliyor bak. Buradayım çüprüz. Ama öldüm. Sürpriz boşa gitti. Boş. Burada biri var. Buralarda bir yerde biri var. Hop! Uçan bir şey yapamadım. Abi nasıl oluyor iş? Bakacağım. Anlam veremedim. Yok yok, güzel öldürmüş. Helal olsun. Her şeye de anlam verme Alper. Yalnız şuradan biri gelecek gibi sanki. Abi nasıl taradın sen? Abi Alper. Ben yokum. Ben yokum. Evet. Aa, yoruldum galiba artık. Saçmalamaya başladım. Saçma oynamaya başladım. Yorulduğumu açıklayan bir... Ortaya niye tarıyorum ben? Abi bu ayarları benim değiştirmem lazım ya. Ay şu YouTube'da birinin kafasına uyduk, yaptık bir ayar. Bir önceki videoda da dürbün ayarı kötüydü benim. Çok kötüydü hem de. İçeride birim vardı, adam oraya attı onu. Manyamış çocuk. O adamın aklına uydum. Ayar yaptım. Yapmaz olaydım ya. Abi seni vuracağım öldüreceğim diyordum ama öldürdü arkadaki. İnat ettiydim. Yok yok. Kötü kötü. Gerçekten çok kötü. Çok kötü. Niye böyle tarıyorsam taramayı da bırakmıyorum ha. Taramaya devam ediyorum. Minigun var elinde. Daha bitmiyormuş onun süresi ya. Abi yürütemiyorum dürbünü sağa sola. Öl artık sen öl.
Counter UAV is up. Good work.
Ha! Adamı öldüremedim. Adamı da kimse görmüyor. Vallahi kimse görmüyor adamı. Niye bunu çektiysem? Önce sen, öbürü sniper. Bir tane daha var orada ama. Bir kişi daha var, geldi. Ve ben şarjörü doldururken beni öldürdü. O an şarjörü yeni doldurmuştu ben. Neredesin ki?
Hostiles have destroyed your sentry gun.
Şarjörü değiştirdin iyiydi. Sen öl.
Sen öl. Sen öl. Hadi be, bitti, iyiydi. Sen öl, sen öl, güzel vuruyorduk. Hak ettim. Ama benim şu ayarları değiştirmem. İnşallah sıfırlama oluyordur. Hiç hatırlamıyorum. Sıfırlama oluyordur. Şimdi maç sırasında yapayım mı yapmayayım mı yapayım mı yapmayayım mı yapayım mı yapmayayım mı?
Hunter killer drone deployed.
Böyle böyle bir. Abi ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Counter UAV up.
Hassasiyet.
They're blind.
Hayda, sıfırlama yok. Sıçtık vallahi. Abi kaçtı bunlar hatırlamıyorum ki, düşüktü ama.
We're losing this fight. Sentry gun deployed.
Çok kötü ya.
It's too close. Fight harder. Enemy UAV spotted.
Tüh.
Hostiles have destroyed your sentry gun.
Bunlara sıfırlama vardır. Sonra kontrol ederim de.
We've taken the lead. We tied for the lead.
Şimdilik böyle idare edeceğiz.
Pick it up, team. We lost the lead.
Yok ya, çok kötü abi. Yandık. Vallahi yandık. Arkadaş niye uyarsın ki milletin aklına? İşte yok. Bir de şu dürbün açılma muhabbeti kahrediyor beni, sinir ediyor. Onu kapattık, kapatıyoruz, yine kendi otomatik açıyor ben tararken. Bırak şöyle tarayayım ben ya. Açma, geçme nişana. Yok, çeviremiyorum abi, çeviremiyorum. Hak ettik. Neyse arkadaşlar. Kazanacağız diye bir kanun yok. İyi oynayınca iyi de kötü oynayınca kötü mü? Ama benim şu ayarları bir elden geçirmem lazım. Eskisi gibi oynayamıyorum. Şuna bak. Oh oh, güzel güzel. Oh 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 oh. Ne güzel vallahi. Çok güzel temizlemiş. Skora bakmaya gerek yok. Öldük zaten. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Like de atarsanız beni sevindirirsiniz. Görüşmek üzere.